Çünkü hepsi lazım. İmame de lazım, en kenar noktadaki bir eleman da lazım. Kanalda çalışacak eleman da lazım, masada çalışacak eleman da lazım. Bunları birbirinden biz fark etmiyoruz. Hepsi bir için, bizim için değerli. Hepsi bir emeğin neticesinde şehrimize katkı sağlıyor. Netice, netice itibariyle bu zenginlikler her geçen gün artarak devam etmekte. Aynı zamanda takriben elli altı noktada satış noktaları oluşturduk. elli altı noktada. Yani süt evleri, bal evleri, yumurta evleri, efendim kabak evi gibi evler oluşturduk. Onlardan bir tanesi de şu anda açılışını gerçekleştireceğimiz Hanımeli Pazarı. Bünyemizde sosyal aktivite olarak beş kooperatif kurdurduk. beş hanım kooperatifi. O beş hanım kooperatif Büyükşehir'in koordinasyonunda ve onun öncülüğünde, katkılarıyla, destekleriyle beş tane hanım kooperatifi. O kooperatiflerin bir tanesi malum üç bin yıllık tarihi ve de çok değerli olan, tamamen kök boyasıyla yapılan, hiçbir kimyasal kullanılmayan ve hakiki yünden yapılan halı. Yani ne, Yağcı Bedir halısı. Sındırgı Belediye Başkanımızla işbirliği yaparak burada Yağcı Bedir halılarını Sakarya'mızda üretimine geçtik. Bir, hemen şu Ofis Sanat Merkezi'nde bir atölyemiz var. Aynı zamanda Fuadiye'de, Fuadiye'de bir atölyemiz var. Çaybaşı Fuadiye'de. Dolayısıyla oradaki bir alanı, okuldan çevrilmiş olan bir alanı bir atölyeye dönüştürdük. Oradaki hanımlarımız bu üretimi gerçekleştiriyor. Basit, çok basit. Nasıl yapıyoruz orada? Her şeyi biz veriyoruz. Tezgahını veriyoruz. İhtiyaç malzemeleri veriyoruz. İpini yününü veriyoruz. Daha sonra eğitim de veriyoruz. Hanım halıyı örüyor. Halıyı bize teslim ediyor. iki bin lira parasını alıyor. Bütün masraflarını, her şeyini biz karşılıyoruz. Ve ören hanımefendiye iki bin lira para veriyoruz. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Yani her hanım yapmak için, her hanım için bir imkan açtık. Bir ekmek kapısı. Bir aynı zamanda sanat kapısı. Sadece ekmek olarak bakmayalım. Bir sanat kapısı açmış olduk. Dolayısıyla bu çalışmanın hız kesmeden devam ediyor. Bugün burada bir kooperatifimizde ne vardır? O da kenevirden, özellikle ürettiğimiz kenevirden elde edilen bir takım ürünler. Ne ürünleri? Çeşitli ürünlerimizi biraz sonra göreceksiniz. Aksesuarlarımızı zaten şu anda vitrinde görüyorsunuz. O vitrinlerin bir kısmı kenevirden yapılan ürünler. Keneviri artık aksesuar hale dönüştürdük. Tohumlarından yağ yapıyoruz. Ve yağı da ciddi manada bir pazar oluştu. Talep oluştu. Ve bu talebi karşılıyoruz. Ama internetten, ama farklı farklı şekillerde satış mağazalarımızda, satış yerlerimizde bu vatandaşlarımıza bunu, bunu ulaştırıyoruz.
Ve bununla birlikte yeni bir kooperatifimiz daha var. O da geri dönüşüm kooperatifi. Yine hanımlarımızla marifetiyle kurduğumuz geri dönüşüm kooperatifi. Onda da kağıttan, gazeteden, kartondan sepetler yapıyoruz. Şu anda vitrinde gördüğünüz gibi sepetler ve çeşitli süs eşyalarını tamamen kartondan onlar. Ve gazete kağıdından. Gazete kağıdı bu hale geliyor. Kullanır hale geliyor. Bu da hanımlarımızın marifetiyle yapılıyor. Onun için Hanımeli Pazarı diyerek ismini koyduk. Dört kooperatif oldu. Fuade ile bahsettiğim gibi. Beşinci kooperatifte malumu da Karaman'da, Camili'de Büyükşehir'in ihtiyaçlarını karşılayabilecek iş elbiseleri atölyemiz. Orada da hanımlarımız çalışıyor. Müthiş bir iş beceriyorlar. Ve bu konuda bize katkı da sağlıyorlar. Ve biz iş elbiselerimizi genelde kendi atölyelerimizde yapmış oluyoruz. Dolayısıyla beş kooperatifimiz ciddi manada hizmet veriyor. Bugün burada şifa evlerimiz de var tabii, onu da bahsettim. Şifa evlerimiz. Şifa evlerimizde de gerçekten hem tıbbi hem de aromatik ürünlerde insan sağlığı için en önemli ürünlerimizi vatandaşımızın hizmetine sunuyoruz. Ve yanında da Hanımeli Pazarı. Ki Hanım, Hanımeli Pazarı'nı açmak üzere buraya toplandık. Üç kooperatif ürünleri burada var. Bir, bahsettiğim gibi halı kooperatifinin ürünleri. İki, geri dönüşüm kooperatifinin ürünleri. Üçüncüsü de malum kenevirden üreten ürünlerin, kooperatifin ürünleri şu anda içeride mevcuttur. Ben bu ürünlerimizin artarak devam etmesini, Sakarya'mıza hayırlı olmasını, vatandaşa hayırlı olmasını, bir vatandaşımız, bir misafir geldiği zaman buradan Sakarya'yı temsilen hediye almak istiyor. İşte merkez tam meydanda, Demokrasi Meydanı köşesinde istediği hediye alabilecek ve Sakarya'yı temsilen buradan götürebilecek önemli ürünler, el emeği, göz nuru ürünler. Mesela Ebru'dan yapılmış kravat. Piyasada bulabilir misiniz bilemiyorum. Ama bu kravatlar şunlar, bak kesinlikle Ebru'dan, şu karşı karşıda Ebru'dan yapılmış kravatlar. Dolayısıyla kenevirden, Ebru'dan yapılmış olan ürünlerimiz, el nuru, göz nuru. Hepsi doğal, hepsi sağlıklı, hijyenik ürünler. Ben bu Hanımeli pazarımızın Sakarya'mıza ve ülkemize, çünkü buradan çeşitli ülkemize muhtelif yerlere ürünler gidecek. Ürünlerimizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Her biriniz bu kış gününde, bu soğuk havada teşrif ettiğiniz için teker teker teşekkür ediyorum. Hayırlı günler, Allah mübarek etsin, hayırlı olsun diyorum.
Anlaşıldı başkanım.
Yani ben olsam seksen lira bana da bu, bunun değeri bunun sekseni çok fazladır.
El, eme el emeği diye başkanım.
Tamam, çok pahalıdır ama seksen değil, özel indirim diyerek elli yazın.
Anlaşıldı.
Bir de biz alalım, daha dün alalım. Buradan beğenmişsek eve götürürüz. Değer.
Muzaffer.